O kadar çok bağırdım ki ses ne yapsın. Ee, ben tabii haklı bir gururu yaşıyorum. Bugün on yedinci madalyamızı aldık. Tarihe bir not düştük. Bir Avrupa Şampiyonası'nda bugüne kadar yapılan bütün Avrupa Şampiyonalarında o on altı madalya vardı. on yedincisini bugün rekoru kırdık, egal ettik. on sekize taşıyacağız inşallah. Tabii mutluyuz, gururluyuz. Ülkemiz adına, güreşimiz adına, atasporumuz adına gururluyuz. Niye? Çok uğraştık, mücadele verdik. üç aydan beri çocuklar kamptalar. üç aydan beri biz de uğraşıyoruz. Ne yaparız, nasıl yaparız? Hem takımlarımızı kurduk, hem genç çocuklarımızı bu takımlara koyduk, hem de onları burada savaştırdık. Savaştılar yani. Ben otuz tane sporcumu bayanlarda, Greco-Romen'de, serbestte öncelikle gözlerinden öpüyorum. Yani burada büyük Türk milletini temsil etmek bile bir yürek ister. O milli mayoyu giydiler, sonuna kadar mücadele verdiler. Sonra madalyalan on yedi kişiyi tekrar gözlerinden öpüyorum. Milletim adına, devletim adına. Onlar görevlerini layıkıyla yaptılar. Başardılar. Burada ilk defa on siklette altın madalyaya güreştiğimiz ilk Avrupa Şampiyonası. on siklette altına güreşip yedi altın aldığımız yine rekor kırdık uzun yıllar sonra. Bunların hepsi bize nasip oldu. Ama, ama kadınların Avrupa Şampiyonluğu takım halinde çok önemli. Cumhuriyet tarihinde bir ilk. Kadınlarımız, kızlarımız Avrupa şampiyonu oldular. Serbest takımımız Avrupa ikincisi oldu. Greco-Romen'de maalesef dört puanla yine Avrupa ikincisi olacak. Bir maç alsaydı çocuklardan bir tanesi, şu anda iki tane şampiyon, bir ikinciydik takım halinde. Olsun. Bu nazarlık olsun. İnşallah bunu Dünya Şampiyonası'nda söylediler başkanım. E, Sırbistan'da telafi edeceğiz dediler. Ben bu konuda bize destek olan bütün güreş severlere, milletimize, devlet büyüklerimize bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkürü bir borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün rekorlar kırılmak içindir. Biz bu rekorları kırdık. Bundan sonra seçim propagandada mı söyledim, seçimden sonra da söyledim. Benim sporcum, Türk sporcusu atak yapan, kovalayan, galibiyet için bütün emeğini, terini ortaya koyan sporcular olacak diye bugün gördünüz. Murat Fırat'ı, Kerem'i, Emre'yi, adını sayamadığım bütün genç kardeşlerimi, Feyzullah'ı, Feyzullah'ı yani Feyzullah yirmi gündeki defa Avrupa şampiyonu oldu. O Emre bedeni küçük ama yüreği büyük. Ben her zaman söylerim, insanlar bu evrende bedenleri kadar değil, yürekleri kadar yeri kaplarlar.
Onları yetiştiren bütün ailelerine teşekkürü bir borç biliyorum. İyi ki varlar. Emeklerine sağlık. Onların terini silen hocaları. Bugün burada onları yalnız bırakmayan teknik heyetlerim. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Başarı bir kişinin değil, başarı hepimizin. Kolektif olarak çalıştık. Birbirimize inandık, güvendik. Ben onlara şunu söyledim. İyi gününüzde, kötü gününüzde başkanınız olarak, eski şampiyon abiniz olarak her zaman yanınızda duracağım, önünüzde duracağım. Sizden bir şey istiyorum. Türk milletine yaraşır, milletimize yaraşır mücadeleyi ortaya koyun. Aldığınız her sonuç benim kabulümdür dedim. Ne oldu? Türkiye, Türk güreşi, ülkemiz, ülke sporu yeni şampiyon gençler karşı, e, kazandı. Kaç oldu? yüz altıncı Avrupa şampiyonluğumuzu cebimize koyduk. E, üç yüz otuz yedi mi otuz sekiz oldu galiba. Ben de unuttum artık rakamları. Ama önemlisi o yüz altı tane altın madalya. Onlar çok önemli. Bu çocuklar tarihe geçtiler. Türk sporuna isimlerini altın harflerle yazdırdılar. Ama yetmez. Burası birinci durak. Bundan sonraki durağımız neresi? Dünya şampiyonaları. Dünya şampiyonu olacaklar. Orasından sonra yetmez, olimpiyat oyunları. Bugün madalya töreninden önce Dünya Güreş Birliği Başkanı Sayın Nenad Lavöş'le birlikteydik. Bunları nereden buldun diyor. Dedim ki fark etmez ki Türkiye'den kimi getirsem güreşir. Niye? Bunlar Türk çocukları. Bunlar bizim kardeşlerimiz, evlatlarımız. Yüreği vatan sevgisiyle dolu, başarma hırsı, azmi olan gençler. İmkanı verdik, kenardan seyrettik. Bütün salon bizim çocukları konuşuyor. Dikkat edin, bir birden yendiğimiz bir maç yok. iki sıfır yendiğimiz maç da yok. Sayı üstünlüğü, teknik üstünlük, bütün oyunları bunlarda uyguladık. İnşallah bütün şampiyonlar böyle geçer. Sporda her zaman söylerim, sonlar değil sonuçlar var. Ama biz çalışırsak, çalışırsak bu iş aynen böyle devam eder. Çocuklar da bunu aldılar, bunun lezzetini de aldılar. Diyorlar ki ya başkanım sen bize söylüyordun, biz inanmıyorduk. Onlara her zaman şunu söylüyorum. Potansiyelinizi ortaya koyun, savaşın, göreceksiniz o madalyalar gelecek. Ben tekrar sizin aracınızla burada yarışan bütün çocuklarıma teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınızı siz Türk medyasına, basınına teşekkür ediyorum. Çünkü milletimizle aramızda köprü oldunuz. Telefonumda o kadar çağrı var ki, o kadar mesaj var ki ve olumlu anlamda bu aziz mübarek günde, Ramazan akşamında oruçluyken insanlar bizi izledi. Biz de Ramazan ayında onlara dedik bir bayram müjdesi verelim. Bir bayram hediyesi yapalım. Ben teşekkür ediyorum bütün çocuklara. Tekrar söylüyorum. Her şey Türkiye için, Türk milleti için, Türk devleti için ve Türk güreşi için.
Başarılar diyoruz. Çok teşekkür
Sağ olun, teşekkür ederim.